Hmm, Çok güzel. Hmm, Turuncu çok güzel.
Evet oğlum.
Kardeş makarna düştü. Makarna düştü. Az, ağzına atayım mı ağzına? Attım.
Yarasın. Oğlum çuvaldız getirme bak. Git git karartı bağlarsın. Makara, makara getir kızım.
Asansör şunu.
Ben ne güleceğim?
Efendim?
Ne bağırıyorsun lan?
No.
Devam çocuklar devam.
Devam ediyoruz.
Evet.
Bana bak. Çuval mı dikecek kızım?
Bir süre sonra duruyor artık.
Hadi bakalım masada yeni değil mi?
Evet.
Ara hadi masada içine.
Siz niye oyuncak makarnaları yemiyorsunuz? Çubukları yiyorsunuz?
Bunu, bunu bitirip bunu da yeriz.
Anladım.
<laughs> Onu da yeriz diyor.
Sorun yok.
Kardeş sen de olacak makarnayı tamam mı?
Bak. Aha.
Durdu mu?
No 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 no.
Ver benim hadi.
Hı.
Burnundan çıkarabiliyor mu kızım?
Yiyin ballarım yiyin. Ye kızım ye. Ellerini hiçbir yere sürmüyorsun. Ellerini hayır.
Hı? Anne elimi hiçbir yere sürmüyor.
Makarna yiyorsun ya sürüyorsun ya.
Evet bu makarnamı yiyorum. Lokan.
Efendim.
Seni çok seviyorum ben.
Yok ya. Başka kim?